Bölgemizdeki turizmin canlanmasıyla, ticaretin artmasıyla araç trafiği de oldukça arttı. Trafik sıkışıklığını ortadan kaldırıp konforlu, güvenli bir seyahat için Çanakkale'yi İzmir'e bağlayan Kuzey-Güney aksının bölünmüş yol olarak tek bölümü konumundaki yaklaşık 10 kilometrelik Ayvacık Küçükkuyu kesiminde yapım çalışmalarımız hızla devam ediyor. Bugün burada yerin 240 metre altında ulaşım yatırımlarımız adına tarihi günlerden birini yaşıyoruz. Başta Çanakkale ve Balıkesir olmak üzere bölgeyi etkileyen Ayvacık Küçükkuyu yolu üzerindeki T2 tünelimizdeki kazı çalışmalarını tamamladık. Artık tünelimizde hep birlikte ışığı göreceğiz birazdan. Tünelleri ve yolları barındıran bu proje Çanakkale ve İzmir ulaşımının lojistik karayolu altyapısını da güçlendireceği için son derece önemli. Ayvacık Küçükkuyu kesiminde bulunan ve yaklaşık 50 dakikada geçilebilen Kaz Dağları rampalarını tünellerimiz sayesinde 5 dakika gibi kısa bir sürede geçebileceğiz. Tünel ve yollarımız tamamlandığında öncelikle trafikte can ve mal güvenliğini temin etmiş olacağız. Bölgenin turizmi, ticaret ve sosyoekonomik gelişimine de son derece katkı sağlayacağız. Zamandan ve akaryakıttan tasarruf sağlayarak ülke ekonomisine önemli katkılarda bulunacağız.